Evet tanıyorum. Ne oldu?
İki adam geldi buraya. Bekir'in adamlarıymış.
Nereye geldi? Dükkana mı geldi?
Evet geldiler. Sana Bekir'in selamını bırakıp gittiler. Kuzey neler oluyor? Kim bu herifler?
Aleykümselam baba. Tamam aldım selamını. Ben kendisiyle görüşeceğim.
Bana bak. Hiç hoşlanmadım bu durumdan. Niye arıyorlar seni?
Yok yok bir şey oldu yok. Bir şey oldu yani bir sıkıntı yok. Ters o bir durum yok yani merak etme tamam mı?
Öyle olsun bakalım. Neredesin sen? Ne yapıyorsun?
Biz nerede olalım ya? Ş- şeyle Ali ile beraber sokaktayız yani. Dışarıdayız öyle turluyoruz falan dükkan bakıyoruz.
İyi. Hadi Allah işinizi rast getirsin.
Eyvallah. Bekir'in adamları dükkana gelmiş.
Bekir kim?
Bir arkadaş.
Ulan bir bu eksikti be.
Gerçekten kim Bekir?
Arkadaş.
Ha biz de yedik.
Ya bak arkadaşlar. Gerçekten dağılalım. Bak bu böyle olmuyor. Vallahi diyorum. Siz evinize gidin ben de kendimle baş başa kalayım. Şöyle kafamı dinleyeyim ya.
Tamam oğlum tamam dağılalım da sen ne yapacaksın?
Ya izin verirsen bir şeyler yapacağız. Ben de onu düşünüyorum ama fırsat vermiyorsunuz ki adama. Yapmayın bunu ya. Allah'ınızı severseniz.
İyi tamam. Öf, öyle olsun.
İyi. Tamam gel. Nereye bırakalım seni?
Ya siz atlayın gidin. Ben yürüyerek gideceğim. Hadi eyvallah.
Eyvallah.
Tamam. Devam edin. Aynen devam edin. Biraz daha kudursun. <laughs> Hadi bakalım. Kuyruğu tutuşmuş kedi gibi dolaşıyor ortalıkta. Yanında Ali'si, Cemre'si, Zeynep'i hepsi seferber olmuş vaziyette.
Güney de ayrı arıyordur ama. Onun da arkasında Sinan Erler gibi güçlü insanlar var artık. Kuzey ile Güney yalnız değiller yani. Bence siz de uzatmayın, bitirin artık bu düşmanlığı. Yani sizin için de iyi olmaz.
Aileni aramak istiyordun. Al bakalım buradan ara. Yanımda konuşacaksın.
Anneciğim.
Simay, ben Nermin ablan kızım.
Merhaba Nermin abla. Annem nerede?
Annen. Annen şeyde.
Birden söyleme, birden söyleme.
Simay.
Ne oldu Nermin abla? Ne oldu? Anneme bir şey mi oldu?
Annen iyi. Ama baban kalp krizi geçirdi kızım.
Ne?
Dur dur telaşlanma. Neredesin sen? Durumu ağır ama iyi olacak inşallah.
Nerede? Hangi hastane? Tamam tamam sağ ol. Benim hemen gitmem lazım. Babam kalp krizi geçirmiş. Hemen Mersin'e gitmem lazım benim.
Tamam. Sakin ol. Gideriz beraber. Sakin ol.
Hayırlı işler.
Bakıyorum patronlardan geç geliyorsun artık. Çok yüz veriyorlar buna.
Ne yapmaya çalıştığınızı anlamıyorum. Kapanan defterleri niye açmaya çalışıyorsunuz?
Çünkü gerçekten kardeşime yardım etmek istiyorum. Zamanı geldiğinde yanımda olmanı istiyorum Burak. Kardeşimin büyük bir hata yapmasına engel olmamız lazım. Güney'le evlenmemesi lazım. Yardımına ihtiyacım var. Gel.
Güney'i tebrik edebilirsin. Mezun oldu benim nişanlım.
<laughs> Ya.
Hayır canım. Daha iki zor sınavım var.
Vız gelir sana. Ben mezun olmuş kabul ediyorum artık.
Çok sevindim. Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Sen?
Ee, benim de yarım dönem uzayabilir. Hadi bilemedin bir dönem.
Hadi bir buçuk diyelim, ayağın alışsın. <laughs>
Yani seneye bu zamanlarda mezun olurum işte.
Peki ne içiyorsunuz?
Aa yok, ben odama gidip geleyim.
Şampanya patlat artık.
Akşama, kutlama akşama daha çok işimiz var. Hadi.
Allah Allah.
Hoş geldin. Anne nasıl oldu?
İyi iyi.
Kötü bir şey yok değil mi? Cemre?
Tamam. Dur şöyle.
Ay, kusura bakmayın ne olur, çok sinirlerim bozuldu öyle. Önemli bir şey yok gerçekten, özür dilerim.
Cemre ne oldu? Yapabileceğim bir şey vardır belki.
Ya lütfen Can, ama seni bu konularla böyle meşgul etmek istemiyorum. Yani özel durumlarımı şirkete taşımamam gerekiyor ama gerçekten sinirim bozuldu öyle, sen iyi misin diye sorunca.
Cemre söylesene.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Umurunda mı bilmiyorum ama Kuzey'in başı dertte.
Yeni bir şey söyle.
Al işte.
Aile meselesi anlaşılan.
Ne yaptı yine?
Ferhat hapisten çıkmış.
Hı? He?
Onu Kuzey gammazladı sanıyor. Bir düşün bakalım adam ne kadar hırslı, ne kadar öfkeli Kuzey'e. Parasının üstüne yattığını düşünüyor. Şimdi intikam almaya çalışacak.
Nasıl öğrendiniz?
Simay'la baş başa bir fotoğrafını yolladı Kuzey'e.
Simay mı?
Onun duruşmaya gitmesini de o engellemiştir kesin. Senin karın benim yanımda diye kudurtuyor Kuzey'i.
Standları da o dağıttı o zaman.
Ben kime ne anlatıyorum ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.